İyi misin?
İyi, sen nasılsın?
İyi ben de. Almanya'ya geldim biliyorsun. Bir ay olacak.
Evet, alıştım.
Bir ay olacak. Sen de Kanada'dasın.
İyi, güzel.
Senin kaç ay oldu?
Benim de 7 ay oldu herhalde. Aynen 7 ay oldu.
7 ayda ne yaptın? Nasıl gittin? Bize bir anlat bakalım.
Şimdi hemen kısaca bir özetleyeyim. Ben eşimle birlikte geldim. Eşimi koleje yazdırdık. Ona part-time çalışma izni veriyorlar. Bana full-time çalışma izni veriyorlar. Aynı vize üzerinden. O öğrenci gözüküyor. Ben işte Open Work Permit'te. Öyle bir başvuru yaptık, geldik. Şu an işte
Bir araya gireyim. Eşin ne eğitimi alıyor?
o business management oluyor. Business Management and Sales tarzı bir şey. Yani satış üzerine onunki. Zaten satışta çalışıyordu.
Hı hı.
Ben inşaat mühendisiyim. Şu an klasik Uber yapıyorum. Araba aldım taksitle, krediyle yani.
Peki niye Uber yapıyorsun?
Öyle.
Mühendis olarak iş bulma durumu olmadı mı? O yüzden mi Uber yapıyorsun?
Yani iş bulma durumu olabilir ama çok uzuyor süreç. Yani hemen o an kazandıracak bir şey olmuyor. Markette çalıştım 2 ay falan. 40 saatten az çalışıyordum. Genelde 36 saat falan veriyor. 35-36 saat alıyordum. Hemen hemen 2000 dolara yakın para getiriyordu aylık. O da geçindirmiyor. Çünkü zaten <laughs> ben odayı da pahalı tutmuştum. Gelmeden önce tutmuştum. Türkiye'de tutmuştum odayı. Neredeyse ona 2000 dolar veriyordum. Kiralar 2500 dolar falan hiçbir şekilde kurtarmıyordu yani.
Ha, doğru.
O yüzden bir iki arkadaşın da yardımıyla hızlıca bir ehliyet aldık. Yani ehliyeti buradaki ehliyeti çevirttirdim. Sınava girdim sadece. Sınavı geçtim, ehliyet aldım. İşte krediyle başvurduk, arabayı aldık.
Teorik sınav mı, yazılı sınav mı?
Öyle öyle. Teoriye girdim. Sonra şey önce yazılıya giriyorsun. Sonra yazılıda bu arada hata yapma şeyin yok, sınırın yok. Yani 100 dolar veriyorsun sınava. Atıyorum ilk senden sınavda sallıyorum şu an tam hatırlamıyorum. 70 almanı istiyorlar. 65 aldın. Hemen olduğun sistem içerisinde çıkıyorsun. Sonucun belli oluyor zaten. Diyorsun ki ben bir daha girmek istiyorum. 16 dolar ekstra yatırıyorsun. Bir daha giriyorsun sınava farklı sorularla. Böyle böyle yani sınavı geçene kadar paran olduğu sürece sınavı geçene kadar girebiliyorsun. Yazılıda sıkıntı yok. Ondan sonra teoriye alıyorlar direkt. Teoride de bunların iki sınavı var. G2 ile G olması lazım. Ben de hazır ehliyet olduğu için ben direkt G sınavına giriyorum. Yani işte bizim Türkiye'deki gibi otobana bağlanma vesaire olan.
Ama bunu geçemezsen seni G2'ye atıyor. G2'den başlıyorsun. Bu sefer onda parking de var. Hani bizim Türkiye'de tek bir Türkiye'deki tüm sınavı ikiye bölmüşler işte. Parking, sağa dönüş, sola dönüş vesaire gibi. Bunda sadece işte stop levhasında durma. Ondan sonra bir mahalleye girdiğinde yavaşlama, okul bölgesinde hız düşürme, otobana bağlanma gibi gibi şeyler vardı. İşte onlara göre puan veriyorlar. Hemen girdik aldık. Ondan sonra da arabaya başvurduk. Arabayı aldık. Öyle Uber'e başladık.
Peki yani eğer ayıp olmazsa ne kadar bir para harcamışındır Mehmet bu işler için?
Okul dahil mi? Sadece şey mi? Ehliyet şudur budur mu?
Okul, vize, bloke hesap veya koyman gereken para. Bir yaklaşık tutar.
Ee, şöyle şöyle normalde si- şimdi biz geldikten sonra hesapta olması gereken parayı arttırdılar. Çünkü biz geldikten sonra gördük ki, yani şöyle diyeyim, bize oradayken hep yanınızda şu kadar para olsa yeter diyorlardı. Danışmanlar da aynı şekilde. Çünkü hiçbiri gelip burayı yaşamamış, görmemiş. Biz buraya gelince anladık ki yani bizim hesabımızda olan para yanımızda olsa dahi, ki biz hani babamın, abimin, işte annemin vesaire hesaplardan para alıp koyup gösterip ondan sonra çoğunu geri iade ettik. Okul parası dışında olanları. Dedik ki biz burada yani bu miktarlar cebimizde olsa bile yaşayamazmışız. Onları çok arttırdılar şu anki sistemde. Yani olması gerekenden bile düşük hala hatta, öyle diyeyim, arttırmalarına rağmen. Okula 24 bin dolar verdik. 3 dönem, yani dönemlik 8 bin dolar gibi bir şey.
Kanada doları.
Son aynen Kanada doları. Son dönemi staj, co-op oluyor. Co-op'ta iş buluyorsun zaten, staj gibi. Normal para almaya başlıyorsun. Co-op olduğu için para yatırmıyorsun okula. Vizeye başvururken bu ilkokul taksitini yatırman gerekiyor. Yani Türkiye'deyken biz aslında 8 bin doları yatırıp öyle vizeye başvuruyoruz. Okuldan onay alacağız çünkü. Vizeye çok ekstra bir para harcamadık onun dışında. Belki 200-300 dolar hani kişi başı diyeyim. Hani 1000 dolar, 1500 dolar en fazla harcamışızdır Türkiye'deyken. Ama işte okula sadece 24 bin dolar ve okula da bunu taksit taksit ödüyorsun. Yani dönem bitince diğer taksit ödüyorsun. Dönem bitince diğer taksit. Yani tüm 24 bin doları tekte gömmüyorsun. O yüzden biz çoğunu yanımızda getirdik zaten. Başka ne diyeyim?
Peki şey, vizede mülakat gibi bir şey oldu mu?
Şöyle, yani bizde olmadı. Yani biz ekstra hani ne bileyim normal vize görüşmelerine girerken hani gidip yüz yüze görüşürsün ya. Bizde öyle bir mülakat olmadı. Biz girdik, parmak izi vesaire verdik, çıktık. Mülakat olmadı ama işte okuldan zaten onay geliyor. Şimdi onu da birazcık düzenlemeye soktular. Biz buradayken sistem çok değişti. Biz hemen hemen son gelenlerden biriyiz bu sistemle. Yani bizim geldiğimiz sistemi bile değiştirmeye çalışıyorlar. Üstüne zorlaştırmaya çalışıyorlar. Çünkü çok göç var. Çok iltica var bir de.
Peki en çok hangi ülkeden gelmişler?
<laughs> Hintli kaynıyor her yer. Yani Asyalı da çok fazla var burada. Asyalı'nın fazla olmasının sebebi de şeymiş. Onu da öğrendim. Daha önce burası Türkiye gibiymiş. Yani sen belli bir miktar yatırım yaparak direkt vatandaşlık alabiliyormuşsun.
Hı hı hı.
Kanada bunu kaldıracağını duyurmuş. Öyle olunca Asyalı zenginler gelip ülkeye çökmüş. Hatta yani şakasız bir ara şey yapıyorlarmış. Kapı kapı gezip "Biz ev almak istiyoruz, evinizi bize satar mısınız?" diye house house gezip ev soruyorlarmış. Yani çok ultra zenginleri var zaten. Ve çoğu house'tur işte ne bileyim kondodur. Hani apartmanların çoğu falan hep sahipleri Asyalı.
Burada da çok var ya.
Deli deli parayla gelmişler yani, öyle diyeyim. Hani bir tane iki tane alıp vatandaş alıp şey yapmamışlar yani. Adam orada yani Hong Kong'un zengini mesela adam satıyor bir şeyleri, geliyor burada deli gibi şey yatırım yapıyor. Gibi gibi çok var ama Hintli aşırı fazla var ve Hint ırkçılığı burada inanılmaz derecede artmış.
Yani burada da burada da bayağı.
Yani ben geldiğimde bile hissediyordum, yani dışarıya baktığınızda herkes Hintli. Yani merkeze gidiyorsun, Hintli. Ne bileyim böyle Kanadalı göremiyorsun yani. Çok az beyaz. Hepsi işte kuzeyde yaşıyor, ne bileyim biraz daha uzakta yaşıyor. House'larda yaşıyor. Yani çer çöp işlerinin hepsinde Hintler var. İşte bizim gibi Türkler var. <laughs> Ama Hintler çok olduğu için onlar göze batıyor tabii.
Herkes ülkeden kaçmak için ne iş olursa yapıyor.
A- Aynen öyle.
Peki şeyi duydum ben. Hintlilerin çoğu kaçak evraklarla gelmiş. Doğru mu bu?
Aynen. Yani şöyle buna da düzenleme getirdi. Hatta biz geldiğimiz zaman bazı Hintlileri tespit edip kaçak evrakla gelenleri direkt deport etmişler. Yani ülkeden atmışlar. E, şöyle yapmışlar onlar da. Şimdi bu sistemde yani herhalde öyle bir açık varmış, bilmiyorum. Şimdi biz okula normalde parayı yatırıp başvuru yapıp okuldan belge alıyoruz. Yani okul direkt şeye yolluyor. Bizim vize danışmanına geldi herhalde. Sanırım o vize görüşmeleri için belgeleri yolladı. Tam ondan emin değilim. Bu Hintliler okuldan gelen belgeleri sahte belge hazırlayıp sanki okuldan kabul almış gibi vize tarafına yollatıp sonra vize görüşmesine girip buraya geliyorlarmış.
Hı.
Yani aslında adam öğrenci vizesi alıyor ya da işte ne bileyim belki eşiyle geliyor, eşi çalışma vizesi alıyor. Ama aslında ortada okul yok, belge ona yok, hiçbir şey yok. Adam öyle elini kolunu sallaya sallaya giriyor.
Okul taksidini okul taksidini ödememiş.
Okul taksidi yok. Aynen, okul taksidi yok. Cebine koymuş parasını gelmiş.
Allah bereket versin.
Yani biz geldiğimiz zamanlarda çok tespit edilip deport edilen duymuştum ama hala devam ediyor mu bilmiyorum, sanmıyorum da. Yani kalanları bir şekilde kalmıştır. Tespit edebildiklerini yollamışlardır.
Ama işte bunların hepsinin önüne böyle şeyler olunca, çok fazla gelen olunca işte düzenleme falan getirdiler. Daha yürürlüğe girmedi ama hala işte madde ekliyorlar, madde çıkarıyorlar, tartışılıyor.
Peki Uber nasıl şu an kazandırıyor mu? Geçinebiliyor, geçinebilir misin Uber yaparak?
Ee, yani geçindiriyor, şöyle diyeyim, okul taksitim olmasa mesela çok çok rahat geçinirdim. Kirayla arabanın taksitini her türlü çıkarıyor. Bir de arabanın tabii aylık masrafı oluyor işte, yağdır, şudur budur. Çoğu her gün kullandığın için. Üstüne de para bırakıyor. Ama mesela sallıyorum, yani burada tanıştığım insanlarla konuştum mesela, işte adam 2020'de pandemi zamanında Uber yapmış.
Güzel.
Günlük 600 dolar 700 dolar para kazanıyormuş pandemi zamanında. Hani düşün, o kadar o zamanki ekonomide günlük 600-700 dolar para kazanıyormuş. Şu an nasıl diyeyim, böyle bir 10-12 saat çalışmayla ortalama hani 250 dolar falan kazanırsın. İşte 50'sini 45'i falan mazota gitti.
Bayağı var.
200 dolar cebine kalır. Bu arabanın giderleri hariç. Mazot hariç yani. Mazotu çıkardık. Kalan bakımda şudur budur hariç. Yani döndürüyor mu döndürüyor ama sıkıntısı her gün çalışmak zorundasın. Çünkü çalışmadığın zaman 250 cepten yiyorsun, 200 cepten yiyorsun. Ya da işte bir plan yaptın mesela, bir yere gideceksin, tüm gün bir plan yaptın. Orada da harcadın mesela 100-150. Sen direkt eksi 350-400 oluyorsun çalışmadığın zaman. Öyle bir dezavantajı var.
Doğru.
O yüzden hani giriş için iyi ama yani sürekli yapılacak bir iş değil yani.